Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere nefis ev yapımı domates salçası yapacağız. Ekmeğe sürmeli, banıp balıp yemelik, her yemeğe mis gibi domates kokusu verecek. Şimdi bu güzel salçanın yapımına geçiyoruz.
Domates salçası için domateslerimizi yıkayıp dörde bölüyoruz ve püre makinesinden geçiriyorum. Ben eğer püre makinesi yoksa size robottan da geçirebilirsiniz. Robottan geçireceksiniz. Kabuklarını da soyarsanız daha iyi olur. Kabuklarını soyup dörde bölüp rondodan geçebilirsiniz. Ben şöyle aparat püre makinemden geçiriyorum. Posayı ayırıyor, suyunu ayırıyor. Bu şekilde yaptıktan sonra, bu suyu elde ettikten sonra salçayı kaynatma işlemine geçiyoruz. Domateslerimizin kabuklarını ayırdık. Püre haline getirdik. Ben püre makinesinde getirdim. Siz de bunu rondoya vurup getirebilirsiniz. Evet, salçanın püf noktası şöyle yayvan bir kapta olması gerekiyor. Çünkü domatesimizin suyunu uçuracağız. Suyunu uçurmamız için de geniş bir alana yayılması gerekiyor. Geniş bir alanda yavaş yavaş kaynatarak bunu salça haline getireceğiz. Tüm püf noktası salçanın bu. Hafiften karıştırarak kuzine odun ateşinde yapıyoruz biz. Ocakta da yaparsanız yine böyle yayvan bir kapta yapın. Derin kapta yaparsanız işiniz daha uzun sürer. Suyu hemen uçmaz. Ama böyle yayvan kapta yaptığınızda yüzeysel alan geniş olduğu için suyu çok daha, çok daha çabuk uçuyor ve salça daha koyu kıvamlı oluyor. Evet, bu şekilde tahta kaşıkla karıştırarak suyunu uçuracağız. Salçamız kaynamaya başladı. Hem pişiyor hem suyu uçuyor. Nefis bir salça tarifi sizleri bekliyor. Salçamız çok güzel koyulaşıyor. Bir saat oldu. Bir saatte bu kadar koyulaştı. Buna hiç tuz atmıyoruz. Tuzu en son atacağız. Böyle ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz. 1,5 saat sonraki salçamızın hali bayağı güzel koyulaştı.
Evet, salçamız 2 saatte oldu. Şimdi tuzunu atacağız. Salçamızın tuzunu erken atmıyoruz. Çünkü tuzunu attığımızda o zaman dibine yapışıyor. Bu suyunu çektikten sonraki aşamada da dikkat edin. Ocağınız çok harlı olmasın. Bu dibine yapışabilir. O yüzden dikkatli bir şekilde son aşamalarını kontrol ederek pişiriyoruz. Şimdi tuz atacağız. 3 yemek kaşığı tuz atacağız. Burada 2 kilo domates püresi vardı burada. 2 kilo domates püresi için 3 yemek kaşığı tuz atacağız. Tuzumuzu atıyoruz. Ben kaya tuzu tercih ediyorum. Hem katkısız ve doğal olmasından dolayı. Tuzumuzu attık. Bir yarım çay bardağı da zeytinyağı atıyoruz. Hakiki sızmaz zeytinyağı. Güzelce karıştıralım. Bu tuzu ve zeytinyağı salçamıza yedirelim. Evet, tuzumuz ve zeytinyağımızı iyice yedirdik. Tat kontrolü de yaptık. Enfes olmuş. Ekmeğe sürün yiyin. O derece güzel bir salça sizi bekliyor olacak. Evet, şimdi kavanozluyoruz. Bakın altını kapatmadan kaynıyor bakın. Kaynar derecede kavanozlarımıza koyuyoruz. Bu sizin salçanızın çok çok uzun süre dayanmasını sağlayacak. Bozulmadan tutmasını sağlayacak konserve gibi. Şimdi kavanozlarımızı sıcak kaynar suyla haşladık. Güzelce haşladık. Kapakları haşladık. Şimdi kavanozumuza salçamızı dolduruyoruz. Evet, bunlar püf noktalar görüyorsunuz. Evet, kavanozumuzun ağzını şöyle güzel peçeteyle siliyoruz ki ıslak kalmasın, hava almasın kapağıyla. Kapatıyoruz. Ve salçamız hazır. Doğal el yapımı salçamız hazır. Afiyet olsun, en güzel tarifler sizin olsun. Bu salçayı ekmek bana bana yiyeceksiniz. O kadar lezzetli bir salça oldu. Hadi bakalım siz de yapın.